Hadi başlayalım. Bugün Valorant oynayacağız. Bu vuracağız mı? Bilmiyorum abi. Vuracağız mı? Bilmiyorum. Başlamadan müzik mi dinlesek gençler? Dinleyelim. Na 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 na.
Karşılaşma bulundu.
Ben müzik açana kadar karşılaşma buldum. Aman abi. Elleri böyle ısındırıyoruz arkadaşlar. Poligon moligon hikaye.
Bil ki ben hem
Sage kaldı bize amına koyayım biz seçene kadar. Na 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 na.
Woo! Damn, okay, okay, Sova.
Amına koyayım. Bütün deliler bizi buluyor.
I know there can be
Allah çarpsın bütün deliler bizi buluyor amına koyayım.
okay, Sova, Sova.
Amerika serverına giriyoruz gene deliler var. Bu haritayı da bilmiyorum amına koyayım.
Hey, Sova. Is that your
Oha! Bir dakika oğlum. Amına koyayım. Biz saldırıyorduk değil mi lan?
bro? That's it.
Kapılar açılıyor mu? Ben öyle bir şey görmüştüm sanki.
Burası. Kaçınılmazdı.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Ya abi iki kill alın ya.
Dolduruyorum.
Oha açılıyor. Allah çarpsın açılıyormuş bu kapı.
Dolduruyorum.
Korktum amına koyayım. Amına koyayım video çekiyoruz, kulaklığın şarjı bitiyor. Hı, tamam. Aynen aynen pratik yap.
Teçhizat lazım.
Burada pratik yap. Sakın poligona falan gitme amına koyayım. Sakın. Elleri böyle ısındırıyoruz arkadaşlar. Poligon moligon hikaye.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü. Görevin daha
Amına koyayım. Abi öyle bir yerde geldi ki amına koyayım korkudan altıma sıçıyorum. Guys, we should play together. Hadi bak. Hayır mı? Sikerim seni ha.
Come on, let's play.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Uh, let, let's try split push and go it.
Bunlar burada doğmuyor muydu lan?
There's one.
Ben bunlar burada doğuyor sanıyordum. O yüzden hep gitmeye korkuyordum ama.
Ah, kızdım ama.
Uuu tamam abla, pardon pardon. Pardon, bu ne amına koyayım? Bu nasıl karakter lan? High Life oynuyor sanki. Pezevenk almış elektriği. Neyse arkadaşlar, canınızı sıkmayın. Azı gitti çoğu kaldı amına koyayım. Bunu nasıl İngilizceye çevireceğim? Okay, no problem. We got small one. We have large one. Oldu galiba.
What?
He, yok kanka olmamış. What dediğine göre.
Canım kalmadı. Amına koyayım. Tamam amcık bekle.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Woo!
Tertemiz.
O nasıl eğim amına koyayım? Kör oldum ya. Kör oldum. Kör oldum. Cypher'a sokarken. Aa, ne kadar büyük bir tesadüf amına koyayım. Beyde nasıl düşman görünüyor ya?
Spike B. Son on saniye.
Allah çarpsın. Ya bu takımla nasıl ben bu takıma düştüm ya?